Akşam çok değerli bir stüdyo konuğumuz var. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör bizlerle birlikte. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Kurtuluş Bey, hoş bulduk.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Aksu T V ekranlarında yayınlanan Haber Ötesi'ne konuk oldu.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi Çamlık tapu sorunumuz var Sayın Başkanım. Özellikle bu noktayı da açarsanız biraz.
Programda konuşan Başkan Güngör, ilk kez Aksu T V ekranlarında kırk yıldır tapu sorunu çözülemeyen Çamlık Mahallesi'nde mahalle sakinlerine müjde verdi.
Evet, şehrimizin tabii ki e, sadece deprem e, sonrası değil, daha önceden devam eden yaklaşık kırk yıllık bir tapu sorunu vardı. Burada hazine arazileri üzerine tabii ki hemşehrilerimizin yapmış olduğu yapılar var. Bunlar muhtarlık senetleriyle birbirine alıp satılmış ve yıllardan beri çözülemeyen bir husus vardı. Uzun süredir bakanlıkla yapmış olduğumuz görüşmelerde bunu da nihayete erdirdik. Burada üç yüz altmış dönümlük bir alan, iki yüz otuz da hak sahibi hemşerimiz var. Bunlar yıllardır tapu beklemişler. Burada da sorunu son aşamaya getirdik, sorunu çözüyoruz ve şu an isteyenler buradaki bedellerini, tabi bu bedeller de çok düşük, rayiç bedelin dörtte bir fiyatıyla hemşerilerimiz bunları ödeyerek ve beş yıla kadar da taksit yapma imkanı var. Tapularını alıyorlar. Şu anda da müracaatlar hızla gelmeye başladı. İnşallah yakında bir törenle de tapu teslim töreni yapmış olacağız. kırk yılın üzerindeki sorunu da çözmüş olacağız. Çamlık mahallemizdeki hemşerilerimiz için de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.